Senin ateşin daha çeliği ağlatacak kadar büyük değil. Ama olacak. Karabigalı sana kıyamamış. Az pişirmiş gözüm. Ben daha iyi pişireceğim.
Aklı sıra kafanı bulandırmaya çalışıyor. Tek mermiyle çekip gidecek. Bunlar eski numaralar Kirve. Tadını çıkarmadan seni toprağa yatırmam.
Eskiyi konuşmak güzel de bir yere kadar be gözüm. Malum sevkiyatı bekleyen var. Oo gözüm, gel gel gel. Şu tufana yardım et de arabaya koyalım. Ne de olsa eski ahbabısın. Sana düşer.
Bu ya kafayı yedi ya da yırtmak için deli numarası yapıyor.
Ben onun aklını başına getirmesini bilirim.
Çek ellerini, yoksa bir daha binbaşını göremezsin. Hadi gözüm. Şaşkınlığın geçtiyse elini indir. Ha. Komutanım umrumda değil diyorsan senin bileceğin şey tabii.
Binbaşıya ne yaptınız?
Valla durumu hiç iyi değil be gözüm. Biraz daha oyalanırsan şehitliğe gidersin ziyaretine.
Sallıyor. Binbaşıyı nereden bulacak? Kirvenin yılan dili. Kafanı karıştırmasına müsaade etme.
Kolayı var be gözüm. İstersen konuştururum seni onunla. Dahası yanına gideriz. Ha?
Nasıl bulamıyorsunuz aslanım? Devletin bütün imkanları elinizde. Bir saat içinde ya Atilla'yı bulup getirin ya da istifa mektubunuzu imzalayın.
Efendim, Gürkan Bey aradı. Durumu öğrenince istirahati erken kesmiş. Buraya geliyor.
Baba Yiğit'e ulaş. Atilla'nın bu zamanda kaybolması tesadüf değil. Ömer'le mutlaka bir bağlantısı olmalı.
Nereye gideceğimi söylemeyecek misin?
Binbaşına gidiyoruz dedik ya gözüm. İnsanlar birbirini yolculukta tanırlarmış. Sen beni doğru tanımadın. Beni iyi tanıman için bir sürü zahmete girip bu yolculuğu ayarladım. Senin gideceğin yer belli. Dikkatini yolculuğa ver ki o kadar zahmet boşa gitmesin.
Bu yol elbet bitecek Kirve. Ben binbaşıyı kurtaracağım. Varana kadar keyfini çıkar. Ondan sonra keyif sürme sırası bana gelecek.
Reisi o bir başına nasıl gönderdiniz?
Çocuk pışpışlayacağına yanında kalsaydın, bırakmasaydın reisini.
Haklısın. Gelip sizi pışpışlamam lazımdı.
Bırakın artık didişmeyi. Ömer hatır koyacak diye avucumdaki kirveyi bırakmışım. Oğlumun hesabını soramamışım, patlayacak yer arıyorum. Biraz daha devam ederseniz size patlayacağım, haberiniz olsun.
Atilla neden senin için bu kadar önemli? O kadar altını, kirveyi öldürme fırsatını. Yani bu adamın hayatı için tepiyorsun. Neden?
Cevabı bilmesen benimle böyle ıssız bir yerde tek başına kalma riskini göze alabilir miydin Kirve? Hı? Seni öldürebilmem için bu arabayı durdurmama gerek yok. Biliyorsun değil mi? Bir elimle arabayı kullanıyorken diğer elimle boynunu kırmam 5 saniye sürer. Gaz kesmeme bile gerek kalmaz.
Karabigan'ın neden seni seçtiği anlaşıldı. Sen de gençliğini görmüş. O da senin gibi yüreğine, bileğine haddinden fazla güvenirdi. Ha, Tatar'a gelince sırf böbürlenmek için sen de gençliğini gördüğünü söylüyordur. Ama aldanma. Tatar akıllı adamdır. Öyle bilekle, yürekle bir şey elde edilmeyeceğini bilir. Bunlarla nam salıp aleme girersin. Ama 30 yıl ayakta kalmak, işte o siyaset ister. O yüzden ben senin yerinde olsam Tatar'a fazla güvenmem.
Çok konuştum be Kirve. Vallahi bu kadar çok konuşacağını bilseydim binbaşıya kusura bakma derdim. Daha ne kadar yolumuz var?
Şu ileride ışıkları yanan bir bina var. Oraya gireceğiz.